Neredesiniz? Bacımız gene action'la dolu. iPhone almış. iPhone kaç kız bu? Yemin ederim çok pahalıdır. He, onu da oraya attın, kazandı oraya. Ne oldu? Aa, kocası geliyor. Kız sen Asyalı kocayı nereden buldun? Bize de göster, biz de bulalım. Ciltleri çok güzel oluyor. Neyse bacım, şimdi evi süpürmeye başlıyor da kız o ne öyle, altın mı o? Kız kaç kerat o? Ana söyleme dedi. Neyse pirinçleri mirinçleri böyle süpürüyor. Bacım onca şey evden çıkmamıştır umarım. Kız çöpte mi yaşıyorsun, ahırda mı yaşıyorsun belli değil. Neyse. Ha, öyle de siliyor. Şimdi çamaşırları atacak çamaşır makinesine. E beyazlar siyahlar karıştı. Bacım öyle atma vallahi yemin ederim rengi solar. Benden sana demesi. Ha, evet. Bu ne? Yatağı da düzeltiyor, oraları da düzeltti. Kız adam ağaç oldu dışarıda. Kapıyı açsana.